Süper Loto formülüne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişinde de 6 bilen çıkmadı. Çıkan rakamlar 2, 4, 15, 28, 36 ve 52. Bu sistem türünden oynamış olsaydınız 5 tane sayı yakalayabilirdiniz. 2 tane küçük rakam 10'dan, 20'den itibaren, 30'dan itibaren, 40'tan itibaren çıkmadı. Ve bu sistem türünden oynamış olsanız 5. Bu sistemden 4, bu sistemlerden de 4. Bu sistemlerden de bakın 1'den 10'dan gördüğünüz gibi. Bakın 1'den 10'dan 15 çıktı gördüğünüz gibi. 20'den itibaren 28 çıktı. 30'dan itibaren 36 çıktı. Ve 50'den itibaren çıktı gördüğünüz gibi. Bakın bu sistemden de oynamış olsanız yine 5 bakın. Bu sistemden de oynamış olsanız yine 5 bakın. Şimdi bakın buraya bakalım. Bakın 1'den 10'dan 1'den bakın küçük rakam olarak sayıyoruz. Bakın 2 10'dan itibaren 15, 20'den itibaren 28, 30'dan itibaren 36 ve bakın bu sistem türünden de tam 4 tane tutmuş oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gelelim bakın bu sisteme. 1'den 10'dan 20'den ve 30'dan. Bakın 1, 2, 3, 4 tane. Bu sistemden de yine oynamış olsunuz yine 4. Gelelim bu sisteme. 1'den 10'dan 20'den ve 30'dan. Gördünüz bakın bu sistem türü de yine 4 tutmuş oluyor gördüğünüz bakın. Gelelim şimdi bu sisteme. 1'den 10'dan 20'den yine 30'dan. Bu sistemden de yine oynamış olsunuz yine 4 bakın. Şimdi gelelim bu sisteme. 1'den 10'dan 30'dan 3 ve 50'den itibaren 4 gördünüz bakın bu sistemden de yine 4 tutturabilirdiniz. Gelelim bu sisteme. 1'den 10'dan 20'den 30'dan 40'tan itibaren sayı çıkmadı. Bu sistemden de gördüğünüz gibi 4 tane tutmuş gördüğünüz gibi. Bu sistemden de 4, bu sistemden de 4 ama bu sistemden tam 5 tane denk gelmiş oldu. Bakın iki küçük rakam. 2 ve 4. 10'dan itibaren 15, 20'den itibaren 28, 30'dan itibaren 36, 40'tan itibaren çıkmadı gördüğünüz gibi. Burada birkaç tanesinin çözümünü yapacağız. Bakın burada zaten gördüğünüz gibi şifrenin içinde 52 rakamı zaten varmış bakın gördüğünüz gibi bakın 52 sayısı varmış bakın 58'den 6 bakın. Böylemesine bakın gördüğünüz gibi çıktığında bakın böylemesine gördüğünüz gibi 52 sayısı denk gelmiş oluyor. Bakın 58'den 6 bakın. 52 gördüğünüz gibi şifrenin içinde var gördüğünüz gibi. 2 sayısı nasıl denk geliyor? 12'den 10 çıkınca 2 sayısı bakın bu şekilde denk gelmiş bakın. 4 sayısı 10'dan 6 çıkınca bakın böylemesine denk gelmiş gördüğünüz gibi.
Ve 36 sayısı da 36'da 36. Bu şekil denk gelmiş yani. 46'dan da 10 da çıksanız 36 bakın. İlla ki sayılar geliyor gördüğünüz gibi. Yazmayın şekli üsttekisi %90'ı tutmuş. Alttaki de yine hatta burası %80'i tutmuş. 4 ve 2 ile rakam denk geliyor. %80'i tutmuş. Alttaki de %90 tutmuş. Bakın. 2 ve 4. Bakın bakın şifrenin içinde bakın. 2 ve 4 bakın. 2 ve 4 bakın. 2 ve 4 bakın. 2 4 bakın. Şifrenin içinde 2 ve 4 ilk rakamlar zaten varmış gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim bizim oynadığımız kuponu da burada 4 rakamlarını başka yerde yazmışık. Burada yine 2 tane sayıyı yine de bilmişik burada gördüğünüz gibi bakın. 36 ve 52 rakamını bilmişik gördüğünüz gibi bakın. Burada da 52 rakamını bilmişik ve 4 sayısını burada yazmışık gördüğünüz gibi. Burada da gördüğünüz gibi 2'de kaldık. Sonra gördüğünüz gibi bu tarihte gördüğünüz gibi 2'de kalmışık gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim bakın zaten çekiliş sayısı da bakın burada 36 bakın. Farkındaysanız bakın 36. Gördüğünüz gibi 36. Zaten ben 36'yı oradan çarptım. 36 yine gelebilir diye. Bir de 36. çekilişti diye gelebilir dedim. Zaten 52 rakamı da zaten buradan illaki çıkıyor demiştim. 52 rakamı da buradan tahmin etmiştik yine de biz. Keşke o şekil 3 tane sayıyı tahmin etmiş olsaydık. Yani buradan 2 4 deseymiş olsaydık. Bakın 2 4 demiş olsaydık orada da, yani burada 2 4 demiş olsaydık orada belki 4 tane sayı yakalayabilecektik zaten. 36 ve 52'yi satabilmişik. Çünkü buradaki şifredeki sayılar bazen tutabiliyor. Bakın başlığı bile 2 4. Küçük rakam gördünüz mü? 2 4. Bakın buradaki başlıklardaki sonraki rakamlar başa doğru denk gelmiş oluyor gördüğünüz gibi. Zaten 4 ilk rakam denk gelmesi bizi burada zaten şaşırttıran orası oldu. Bakın 4 ilk rakam ikinci rakama yazmayın şekline denk gelmesinden kaynaklandı bu şekil. O yüzden biz de bu türlü 2'de kalmış olduk. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülümüzde de arkadaşlar çıkardığımız sayılar 9, 11, 16, 26, 30, 46, 8, 13, 23, 34, 38, 47, 2, 11, 26, 38, 49, 50, 6, 15, 20, 28, 32 ve 41 rakamları çıkardık ve buradaki sistem türlerinden 4 tanesini seçerek yaptık biz de buradan.
Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şekline birinci sayıya 8 ve 0 ile rakam yazmayın. Şu anda sistem bu türlü gösteriyor ama ben 8 ile rakam yazdım yine şüpheli olabilir diye. Gördüğünüz gibi bazen buradaki sayı nasıl denk gelmişti 4 ile rakam gördüğünüz gibi. İşte bazen biz de yazmayın şeklini şüphelendiğimiz yerde de biz de çiğniyoruz. 8 rakamını o yüzden yazdık. Şimdi gelelim ikinci sayıya da 6 ile rakam. Yani 6 ile rakam dediğimizde 6 16 yazmayın demek istiyoruz. Şu anda oradaki şüphelendiğimiz rakam buradan yok. Ve üçüncü sıraya da 5 ve 8 ile rakam. 15 18 yazmayın. Ve dördüncü sırada da 2 ve 3 yani 22 23 33 rakamı yazmayın. Ve beşinci sayıya da 4 ve 1 ile rakam yazmayın. Yani diyelim ki buraya örneğin 24, 34 veya 44 rakamı yazmayın. Veya 41 veya 51'i buraya yazmayın. Son sayıda da 8 ve 2. 8 2 dediğimizde diyelim ki 48 veya 58 veya 52 veya sonunu 42 ile bitmeyin. Ve biz de burada bitmedik. Şimdi sizlere ben bir tanesini yine örnek sunmaya çalışacağız sizlere burada. Diyelim ki örneğin bu sistemden yapıyorsan nasıl yapacaksın? Örneğin birden itibaren birden 9'a kadar bir rakam oluşturacaksın. Bunun bir herhangi bir anlaşılmayacak bir tarafı yok. Örneğin 8'den 2 çıktınız. Bakın böyle çapraz bakın. Böyle çapraz çıkma şekli yaptınız. 6 rakamını yazabilir miyim en başa? Yazabilirsin. Geleceksin buradan 10'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın ve 10'dan 19'a kadar bir sayı. Bunu toplamada yapabilirsin, çıkartmada. Acaba ben bu 11 sayısını yazabilir miyim ikinci rakama? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın ve 20'den 29'a kadar bir sayı. Örnek verelim. Diyelim ki örneğin 16, 11 daha 16, 26, 27. Diyelim ki 27 rakamını ben 3. sıraya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. 28 veya 25 yazamazsınız. Ve geleceksiniz buradan 30'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Ve 30'dan da 39'a kadar bir sayı. Örneğin 36, 2 daha 38. Dördüncü rakama 38 yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz burada 5. rakamdan. 40'tan itibaren bir sayı oluşturacaksın ve 40'tan da 49'a kadar bir sayı. Diyelim ki 50'den 2 çıktınız. 48 yazmak istiyorsunuz. Yazabilirsiniz. 44 veya 41 yazamazsınız. Geleceksin buradan 50'den itibaren bir sayı oluşturacaksın ve 50'den de 59'a kadar bir sayı. Örnek verelim. Diyelim ki 50, 50 ile toplama yaptınız. 50, 4 daha 54. Bakın böyle çapraz bile denk geliyor. 54 sayısını ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Çünkü bizim yazdığımız rakamlar gördüğünüz gibi bazen birer kişiler rakamlarla kaçıyor. Bazen buradaki rakam tutuyor. Bazen buradaki rakam tutuyor. Bu rakam 3 rakamla kaçıyor. İşte siz de burada ne yapacaksınız? Genellikle çapraz toplama şeklini kullanın. Gördüğünüz gibi bakın bu sayıdan bu sayıya böylemesine çıkma şekilleri bile denk geliyor. Bakın böylemesine. Yeri geliyor bu sayıyla bu sayı çıkma şekli denk geliyor. Bakın gördüğünüz gibi bu sayıyla buradaki sayı gördüğünüz gibi çıkma şekli denk gelmişti 52 sayısı bakın böylemesine. Ve yeri geliyor ki böylemesine çapraz denk geliyor. Yeri geliyor böylemesine çapraz toplama şekli denk geliyor. Yeri geliyor 36 8 böylemesine toplama veya çıkma geliyor. Veya 28 13 böyle toplama denk geliyor veya çıkma sayısı denk gelebiliyor. Bazen oluyor ki 15 2 böylemesine toplama denk geliyor. Bazen çıkma. Yeri geliyor ki 4 2 de 6 böylemesine çapraz toplama şekli denk geliyor. İşte bu şekillerle yapmanız gerekiyor. Alt alta böyle toplama şekli altısı birden denk gelmiyor. Böyle hep illa çapraz denk geliyor. Veya bu sayıyla bu sayı toplama şekli denk geliyor. Veya bu sayıyla bu sayı çıkma şekli denk geliyor bakın. 50 16 veya geri geliyor ki 50 2. Buradan 2 sayısının çıkma şekli denk geliyor. Örneğin çıktığında 48. Buradan da çıksanız bakın 48 yine denk geliyor gördüğünüz gibi. 2 3 yerden 48 denk geliyorsa o banko gibi bir rakam çıkabiliyor. Yeri geliyor 16 11 böyle toplama denk geliyor. Yeri geliyor bu sayıyla bu sayı toplama şekli denk geliyor. 13 8 böylemesine. Yani genellikle böylemesine şey yapın. Yani alt alta çıkma şekilleri böyle altısını birden yapmayın. Genellikle dediğimiz gibi böyle kısa çapraz, böyle kısa çapraz toplama veya kısa çapraz çıkma şekilleri bu şekil. Bu şekil çapraz toplama veya böylemesine çapraz bakın. 11 2 daha 13 veya 15 böylemesine 8 böyle toplama şekilleri denk geliyor. Yeri geliyor 36 8 böylemesine çıkma toplama denk gelebiliyor. Bazen de bu sayıyla bu sayıyı çıkma şekli denk gelebiliyor. Yani bu şekillere yapmanızı öneriyoruz ve buradaki sistem türlerine göre yapmanızı tabii ki. Tüm sistem şekillerine göre yaparsanız sayı bulma şansınız daha çok artar. Gördüğünüz gibi bu sistem türünden tam 5 tanesi denk gelmişti. Bazen de oluyor ki bu rakamlarla ilgili rakamlar denk geliyor. Gördüğünüz gibi burada 2, 4 vardı. Bakarsınız burası 8, 14 olur. Bakacaksınız burada toplama şeklinde örneğin 8, 14 geliyor mu? Bakın 8 zaten şifrenin içinde var. Ben o yüzden zaten burada yazmayın şeklinde 8 rakamını o yüzden yazdık yani. Burada yanlış yazmadık. Yanlış yazsak zaten düzeltiriz bunu. O yüzden yaptık. Diyelim ki örneğin burada diyelim ki 4 ile rakam. 14 rakamı. 14 rakamı acaba geliyor mu diye bakacaksınız burada. Ona göre yapacaksınız yani. 14 sayısı gelmiyorsa o zaman 24 sayısı yapacaksınız o zaman. Bakacaksınız 24 sayısı da denk geliyor mu gelmiyor mu? Bakın örneğin 28'den 4 çıktınız 24 bakın. 24 sayısı örneğin gelebiliyor yani.
Ve bazen de oluyor ki buradaki sayıdan tutabiliyor. Buradaki sayılardan tutabiliyor. Bu rakamlarla ilgili rakam. Bazen de buradan tutuyor yani. Bu rakamlarla ilgili rakamlar bazen denk gelebiliyor. Onun için siz de yani bu rakamlarla ilgili rakamlar yine koymayı unutmayın. Yani diyelim ki 8 veya bakarsınız başı 18 ile başlatabilir. Yani bunu oradan da şüphelenmeniz lazım. Yani diyelim sadece 8'de değil yani. Diyelim ki 18 yaz. Burasını 24 ise diyelim ki 34 yaz. Veya diyelim bir de aslında 44 yaz. Yani bu rakamlarla ilgili rakam. 3 tane diyelim 2 ile rakam. Örneğin 22 yaz. Bak bakalım 22 sayısı denk geliyor mu? Veya 32 rakamı denk geliyor mu? Veya 42 rakamı denk geliyor mu? Ona göre sayı seçmenizi tavsiye ediyoruz. Yani burada toplama şeklinde o sayı geliyorsa demek ki o rakam çıkabiliyor. Bazen 3 tane sayı toplama şekli denk geliyor. Bazen 2 tane sayı toplama şekliyle de denk gelebiliyor yani. İşte buradaki bizim yazdığımız rakamların 2 tanesini aynı bırakmak şartıyla yap. Diğer rakamları da buradaki rakamları da yine ikişer rakam bırak. Diğer rakamı ikişer birer üst birer alt birer üst oynamaya çalış. Ve burada gene buradakinde de yine iki sayı aynı bırak. Diğer rakamları ikişer alt ikişer üst oyna. Ve buradaki sayıları da o şekilde yapmanızı öneriyoruz. Ve tüm sistem şekillerine göre de yapmanızı öneriyoruz. Pazar günü Süper Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.